Olumlu olmak çok önemli değil mi? Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Beden dilinizi olumsuz yapalım. Başımızı eğelim, omuzlarımızı eğelim. Nasıl hissettik? Çok kötü değil mi? Sonra birden pozitife geçelim. Oley! Evet. Oley! Bakın hemen yüzünüz güldü. O karamsarlık gitti. Pozitif düşünmek, pozitif beden dili çok çok önemli. Pozitif düşünün, pozitif düşünelim, pozitif düşünelim diyoruz. Bir günde bir insanın beyninden 360 tane düşünce geçiyor. Ve biz bu 360 düşüncenin ne kadarını yakalayabiliyoruz? Hadi 50'sini, 60'ını, 70'ini yakalayalım. Bu zihnimizden geçen düşünceler olumsuz olursa biz olumsuz düşünüyoruz, olumsuz duygular hissediyoruz. Olumsuz düşünmek, olumsuz duyguya, olumsuz duygu, olumsuz eylem, adım atmalara, bu olumsuz alışkanlıklara, bu da zamanla bizim olumsuz karakterimize yol açıyor. Hani diyoruz ya olumlu düşünelim, olumlu düşünelim, olumlu düşünelim. Bu çok önemli. Eğer biz iyi hissediyorsak, eğer biz olumlu düşünüyorsak, kendimizi mutlu hissediyorsak duygularımız da mutlu oluyor. Duygularımız da olumluysa düşüncelerimiz, duygularımız olumlu, eylemlerimiz de olumlu, adımlarımız da olumlu. Ve daha sonrasında bu alışkanlıklarımız da olumlu ve bu zamanla bize yapışıyor, karakterimiz de olumlu oluyor. Ve yaydığımız enerji pozitif olduğu için pozitif olanları çekiyoruz. Bumerang gibi aslında hepimiz bir enerjiyiz. Attığımızda aynı hızla bize geri geliyor. Birisine yumruk attığınızı düşünün. O kişi hiç düşünmeden size aynı hızda o yumruğu atar. İşte gönderdiğimiz enerji, gönderdiğimiz pozitiflik, negatiflik de böyle. Biz hangi hızla atıyorsak, ne şekilde atıyorsak gelip bizi buluyor. O yüzden pozitif beden dili ve pozitif olmak, gülümsemek çok çok önemli. Yaptığın şeyi sevme ve bunu yansıtma. Evet, sevmediğin bir işi yapınca zaten hiçbir şekilde kimseye faydan olmuyor. Koçluğu sevmemiz gerekiyor ve bunu yansıtmamız gerekiyor. İlgilendiğinizi ve değer verdiğimizi karşıya bildirmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapabiliyoruz? Onun gözlerinin içine bakarak, onu dinlediğimizi hissettirerek, arada onaylayarak ve o ne söylerse söylesin. Biz bunu acayip karşılamayacağız. Biz onun gerçeği olarak bunu dinliyoruz ve bu güveni verdiğinizde o kadar güzel şeyler ortaya çıkıyor ki. Çünkü insanlar size özelini, başkalarına anlatamayacağı şeyleri anlatacaklar. Bunun için size güvenmeleri gerekiyor. Bunun için sizin onları ayıplamamanız gerekiyor. Bunun için sizin onları anladığınızı hissettirmeniz gerekiyor. Kendine inanmak koçlukta çok çok önemli. Heyecan her meslekte olması gereken ve olmazsa olmazımız. Heyecan, merak ve öğrenme hevesi. Hayat hep bir öğrenme zaten. Ben her şeyi biliyorum dediğinizde bitiyor hayat. O yüzden ne iş yaparsanız yapın, öğrenme zevkinizi, öğrenme heyecanınızı kaybetmememiz gerekiyor değil mi? Ve her an yeni şeyler öğrendiğimizde, kendimize yatırım yaptığımızda başkalarının da hayatlarına dokunmak daha kolay oluyor. Ve bir koç olarak her zaman pozitif düşünmek, pozitif beden dili, pozitif düşünme modelini benimsememiz gerekiyor.